Bugün konuşacağımız konu bir varmış. Bildiğiniz üzere bütün masallar, iyi hikayeler bir varmış bir yokmuşla başlar. Ve bir varmış bir yokmuşla başlayan bütün hikayeler bitmiş hikayelerdir. Başlar ve sonlanır. Bizler Türkiye'de hikayeyle yoğrulduk. Yani annelerimizden dinlediklerimizden öte biz ne şanslı bir nesiliz ki çok iyi bir hikaye anlatıcısına denk geldik. Çok iyi bir hikaye anlatıcısı bize her akşam yatağa yollasa da ona bir şekilde inandık ve onun dedikleriyle büyüdük. Dolayısıyla hikaye bizim aslında çok içimizde çok damıtılmış bir şekilde hamurumuzda yer aldı. Peki bu hikaye, hikaye, hikaye diyoruz da hikaye dediğimiz nedir? Mesela ben size 36 desem hikayeyle alakalı, yani Kars'ın <laughs> plakası olması dışında hikayeyle ilgili ne diyebiliriz? Belki aramızda birileri vardır, şu anda sizleri duyamıyorum ama 36 özetle George Polti tarafından 1895'te yazılmış bir kitap var. 36 Dramatik Durum adında. Bunu aslında onun öncesinde Carlo Gozzi ilk tespit etmiş. 36 taneyi çıkartmış ama listelememiş. Ve der ki hala geçerliliğini koruyan bu kitapta dünyadaki bütün hikayeler 36 tane durumdan ortaya çıkar. Hikaye biraz kendine has özgün olmakla beraber tıpkı demin konuştuğumuz gibi bütün hikayelerin belli bir akışı var. İşte heyecanın durumuna göre giriş gelişme sonuçta bir heyecan, hikayenin kurulumu vardır. İşte karakterler, yer, mekan tanınır. Sonra bir kıvılcım çakar, bir şeyler olmaya başlar. Tansiyon artar, doruk noktası, işte başarı veya da fiyasko olur. Arkasından düşen tansiyonla beraber sonuca geliriz. Tamam, çok güzel anladık da marka hikayesi nasıl yaratılır? Hikayeyi anlatmak için sadece 5-6 kelime yeterlidir. Yani satılık bebek ayakkabısı hiç giyilmemiş dediğimizde aklınızda bir sürü bir şey belir. Markalarda ne alaka derseniz aynı şekilde 3-5 kelimelik noktalara bakacak olursak bu sloganları gördüğünüzde belki dinleyiciler hepsini biliyorlar, belki birazını biliyorsunuz ama size sadece al beni demiyor, giy beni demiyor, kullan beni, internete bağlan demiyor. Başka bir şey söylüyor. İçinde başka bir şeyden bahsediyor. Brian Chesky ve Joe Gebbia'yı tanıyor musunuz? Bu arkadaşlar 2017 senesinde San Francisco'da yaşarlarken bir maddi sıkıntı çekiyorlar. Ve diyorlar ki ya ne yapacağız? Yani bu kira ödememiz lazım. Kirayı nasıl yapabiliriz? Nereden yola çıkabiliriz? Bunları yaparlarken diyorlar ki bir dakika ya, bir tasarım etkinliği var. Bu tasarım etkinliğine bir şey yapsak ve bunlar evlerinin salonlarına 3 tane şişme yatak koyuyorlar. 3 şişme yatağı yerleştiriyorlar ve diyorlar ki ya biz bu yataklarla beraber 3 tane de kahvaltı verelim deyip bu tasarım konferansına gelen ve yer bulamayan insanlara bu yatakları kahvaltıyla beraber 80 Euro'dan satıyorlar.
Sonra bakıyorlar patır patır satılıyor. Diyorlar ki ya biz bu işi ciddiye mi çevirsek? 2018 senesinde bir arkadaşları daha dahil oluyor ve diyorlar ki ya biz ne yapalım? Bu böyle bir iş olsun. Bu nedir? Airbed, yani bir hava yatağı, havayla dolan bir yatak ve kahvaltı veriyoruz. Airbed and Breakfast adında bir şirket kuruyorlar. Airbed and Breakfast'ı siz bugün daha farklı bir isimle biliyorsunuz. Dolayısıyla hikayenizi yaratacağınız zaman bazen hikaye orada gözünüzün önündedir. Porsche. Porsche'nin belki de 911 modelinden bu yana yaptığı en önemli şey elektrikli otomobil piyasasına girdi ve bu modelin adını bilenler biliyordur, bilmeyenler için bu modelin adı Taycan ya da Taycan. Porsche Taycan yanlış bir isim. Çünkü arkadaşlar Porsche'nin bu modelin adını dünyada doğru şekilde okuyabilecek tek ulus biziz. Taycan, Tay ve Can kelimelerinden, Türkçedeki bu iki kelimeden alıyor adını. Tamamen Stuttgart doğumlu bir Alman markası olmasına ve biz Türklerin bile konuyu Taycan diye okumasına karşılık aslında Porsche'nin bu modelin adı Taycan.